Bak şimdi telefonu iyi dinle, aynını sen de yapacaksın. Bak. Alo. Arzu Parlak'ın kaçırılma olayını en büyük Arzu Parlak olduk onun için manyak ekstrem fan kulüp adına üstleniyoruz. Biz Arzu Parlak için her şeyi yaparız. O acilen bir sinema filminde oynasın ve o sinema filmi bütün dünyada gösterilsin. Eğer gösterilmezse o zamana kadar Arzu Parlak'ı elimizde tutacağız. Bir de 3000 YTL'lik fidye istiyoruz. Kaç paraydı? Bu bizim kredi kartının borcu, bak bakayım. 3118 YTL. 3118. 3118 kere söyledim kardeşim. Aa, yanlış numaran.
Ne yapıyorsunuz siz gecenin köründe burada? Saat 3.
Sınavı varmış Aslı'nın. Onu çalışıyorduk <laughs> ya.
Ne sınavı?
İşte matematik sınavı. Söyle bakalım. 3 kere 3. 9. Aferin bak, çalışınca oluyormuş değil mi? Şimdi...
O zaman ben de bir şey sorayım. Arzu, madem matematik çalıştırıyorsun. Neden elindeki coğrafya kitabı?
Ya Aslı, neden matematikten kötü not aldığını anladık. Yanlış kitaptan çalışıyorsun.